Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda deneme 27'nin çözümünü gerçekleştireceğiz. Hadi gel birinci soruyla dersimize başlayalım. İlk soru şöyle. Günlük hayatta ısırgan otu diye bilinen bitkinin yapısında bulunan ve kimyasal formülü HCO olan kimyasal maddenin yaygın adı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi seçeneklere sırayla bakıyoruz. A'yı bir atlayacağım. Sirke asiti dediğinde ilk yazacağınız formül şudur gençler. CH3 CO. Tamam mı? Bu sirke asit dediğimiz şey aynı zamanda asitik asit olarak da adlandırılır ki organik kimyada bu senin çok karşına gelecek. Yemek sodası NaCO3. Hocam burada bir vurgulu söylediniz sanki. Hayır hayır, vurgulu söylemedim. Böyle okunuyordu. NaCO3 dedik. Herhangi bir vurgu yok. Tamam mı? Gel buraya. Sülfürik asit dediğimizde ise Hasan 2, Saf Osman 4. H2SO4'ü yazıyorduk değil mi? NaCl ise bizim yemek tuzumuzdu. Hocam karınca asitini yazmadın. Tabii ki yazmadım. Çünkü cevabımız A seçeneği. Karınca asiti dediğimiz şey HCO ki diğer adı da formik asittir. Formik asit, tamam mı? Formik asitle asetik asiti karıştırmak ki organik kimyada çok fazla karşına çıkacak. Bunlar bizim karboksilik asitlerimiz. Geçiyoruz İkinci soruya. Soru şöyle. Katman elektron dizilimi yukarıda verilen X artı taneciği ile ilgili yargılanan hangileri yanlıştır? Bak şurası çok önemli. X artı taneciği. Şimdi X artı taneciğini şuraya yazıyorum. Kaç tane elektron var? 2, 8 daha 10, 6 daha 16. Bak. Ne yapıyorduk? Yükle elektron sayısını toplarsak bize proton sayısını veriyordu. Yük artı 1, elektron sayısı 16, proton sayımız o zaman 17. Yani nötralde X taneciği, nötral demek yükü 0, elektron sayısı 17. He, bak işler böyle olunca değişiyor. Elektron sayısı 17 ise nötraldeki X için bir elektron katman dağılımı yaz. 2, 8, 7. Biliyorsun kaç tane katman varsa bu bize periyot sayısını veriyordu. 3 tane katman var. 3. periyot. Son katmandaki elektron sayısı ise bize grubu veriyordu. 3. periyot 7A grubu. Hocam neden şuna göre grup ve periyot bulmadık da buna göre bulduk? Bir elementin elektronu alıp vermesi grubundaki yerini değiştirmez. Grup bulurken proton sayısından yola çıkmamız lazım. Tamam mı? Atom numarasından yola çıkmamız lazım. Nötraldeki atom numarasından ya da nötraldeki elektrondan gidebilirsin. Ama iyon halinden gitmezsin. Buna dikkat et. Eğer dikkat etmezsen şuradaki birinci seçeneği direkt yanlış yapabilirdin. Çünkü şuraya bakarak yaparsan 3. periyot 6A grubu demen lazım ki A seçeneğinde yani birinci öncülde vermiş. Hayır. Düşmüyoruz buna. 3. periyot 7A grubu, 6A grubu değil. Bu yanlış.
Proton sayısı 17'dir diyor. Evet bulduk, doğru 17. K ve M katmanında toplam 8 elektron vardır diyor. Şimdi arkadaşlar katmanlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye giderken aynı zamanda K, L, M, N şeklinde de adlandırılabiliyordu. K katmanı çekirdeğe en yakın olan şu katman. Birinci katman. L katmanı burası, M katmanı da burası. Tamam. Baktığın zaman kaç elektron var? 2 burada, 6 da burada. Toplam 8 elektron var. He, bu da ne? Doğru mu? Doğru. Yanlışı soruyor. Yanlış A seçeneği yanlıştır diyoruz. Cevap anahtarında küçük bir hata yapmışız. Tamam mı? Cevap anahtarında C seçeneği diyor. Arkadaşlar bunu düzeltin. Cevabımız A seçeneği olacak. Tamam. Küçük bir hatamız var. Bu da nazar boncuğumuz olsun. Düzelttik. Siz de düzeltirseniz sevinirim. Kusura bakmayın. Geçiyorum. <laughs> Konuyu da çok uzatmayalım. Zaten hata yapmışız. Utanıyoruz. Cevap anahtarını işaretlerken. Üçüncü soru. Gel buraya. Aşağıda X, Y ve Z saf katılarına ait sıcaklık zaman grafikleri verilmiştir. Bu grafiğe göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar bir tık büyüteyim mi? Daha iyi görürsünüz. Şöyle grafiği netleştireyim. Tamam mı? Şimdi birinci öncülde diyor ki 63 santigrat derecede X maddesinin moleküller arası uzaklık Y ve Z maddelerine göre daha fazladır. Şimdi biliyorsun saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabitti. İki yerde sıcaklığı sabit. Demek ki iki defa hal değiştiriyor. İki defa hal değiştiriyorsa burada katı, şurada katı artı sıvı, burada sıvı, sıvı artı gaz. Şurada ise gaz formatta olacak. Y'ye bakıyorsun. Burada katı, şurada katı artı sıvı, şurada sıvı, burada sıvı artı gaz, burada ise gaz halde. Z'ye baktığın zaman şurada katı, katı artı sıvı, sıvı, sıvı artı gaz ve gaz şeklinde. Şimdi 63 derece. 63 derecemiz nerede bizim? Şu aralıkta. Şu aralığa baktığın zaman bak bu aralıkta X ve Y sıvı halde, Z ise gaz halde. Yani gaz halde olduğundan dolayı moleküller arası uzaklık en fazla gaz haldedir, öyle değil mi? X moleküller arasında daha fazladır. Hayır. Z'de olması lazım. Çünkü Z gaz halde. Moleküller arası mesafe işte katı sıvı gaza doğru ilerledikçe artardı. Gazın moleküller arası mesafesi de çok daha fazla. Birinci seçenek yanlış. Geçiyorum ikinci öncüle. 6T ve 8T zaman aralığında Z'nin sıvı ve gaz halleri bir arada bulunur diyor. 6T ile 8T arası. 6T ile 8T arası şurası. Çık yukarı. Z'nin sıvı haliyle gaz hali aynı halde bulunuyor mu? Bulunuyor hocam. Çok güzel. Doğru o zaman. Geç. Erime sıcaklığı en yüksek olan, en düşük olan Y'dir diyor. Şimdi erime sıcaklıklarımız neresi? Bir burada var. Pardon yanlışlıkla büyüttüm. Bir şurada var erime sıcaklığı. Bir burada var. Bir de burada var. Hangisi daha aşağıda? 40 hocam. Z'nin 2 daha aşağıda. Bu ne diyor? Y'nin 2 diyor. Yanlış. Değil mi? Yanlış. Doğruları soruyordu. Yalnız 2. B seçeneği bizim için doğru seçenektir. Geri küçültüyorum. Tamam. Geçelim bir diğer soru. Dördüncü soruya.
Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin isimlendirmesi yanlıştır diyor. Kovalent bağlı bileşiklerin adlandırmasını vermiş. Arkadaşlar kovalent bağlı bileşiklerin adlandırması yapılırken öncelikle mesela şunun üzerinden gidelim. Tamam, şu örnek üzerinden gidelim. Öncelikle şuradaki sayıyı Latince söylersin. Latince sayı. Ardına elementin ismi, element ismi yazıyorum EI. Artı sonra ikinci elementin Latince sayısı, ikinci elementin Latince sayısı artı ikinci elementin bak ismi değil, iyonunun ismi. İyonun adı. Tamam. Bir de şöyle bir istisnai durum vardı. Birinci elementte birden farklı sayı varsa sayı olarak belirtiyoruz ama tek varsa belirtmiyoruz. İkinci elementte tek sayıda olsa belirtiyoruz. Mesela CO. Birinci elementte bir tane karbon olduğundan dolayı bunu mono diye belirtmemize gerek yoktu. Karbon. Ancak ikinci elementte bir tane de olsa belirtmek zorundasın. Monooksit. Böyle adlandırıyorduk. Şimdi bakarsan bir tane olduğundan dolayı mono dememe gerek yok. Azot. Sayımız 2. 2 Latince'de di demek. Hani mono. Mono 1 demekti. Ondan sonra di 2, 3, 3, tetra 4, penta 5, hexa, hexa 6, hepta 7, okta 8, nona 9, işte bir de son deka vardı. Deka o da 10'du değil mi? Özellikle burada hexa ile hepta çok karışır. Buna dikkat et. Diklor 7 tane olduğundan dolayı hepta. Hepta bak, hexa ile hepta çok karıştırılır. Dedim ki burada ne diyor? Hexa diyor. Heptaoksit olması lazım. Hexaoksit yazmış. Yanlış. Cevabımız B seçeneği. Şuraya da bakalım. Hiç görünmüyor. Bir silmemiz lazım. Sildik. 2 tane azot var. Diazot. 3 tane oksijen. Trioksit doğru. Bir tane oksijen olduğundan dolayı monoyu belirtmiyorum. Mono demiyorum. Oksijen diflorür doğru. Bir tane olduğundan dolayı fosfor 5 penta demek pentaklorür doğru. Okey. Geçiyoruz 5. sorumuza. Güzel bir soru. Avogadro sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 yerine 6,02 çarpı 10 üzeri 20 olsaydı, yani daha az bir sayı olsaydı diyor. Yargıdan hangileri doğrudur diyor. 1 mol karbon atomun kütlesi değişmezdi. Arkadaşlar 1 mol karbon atomu, hani 1 mol normal şartlarda, hani normalde sayımız normal kabul etseydik 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneye eşitti, öyle değil mi? Ama sen diyorsun ki bunu şeye çevir. 6,02 çarpı 10 üzeri 20 yap diyorsun. Ne oldu, sayımız azaldı mı? Bak 10 üzeri 3 azaldı. Yani 1000 kat daha fazla azaldı. Ha, kütle 1 olabilir mi? Olamaz. Değişmezdi diyor. Değişirdi. Azaldı. Atom sayımız azaldı.
1 olmadı. 2'ye bak. Bir tane karbon atomun kütlesi değişmezdi. Bir tane karbon atomun kütlesi nasıl bulursun? Atomun kütlesi çok basit. Çekirdeğini oluşturan proton ve nötronların toplamıydı. Değil mi? 6, 6, 12 idi. Bir tanenin kütlesi şurası. 12 ne? Atomun kütle birimimiz AKB. 12 AKB. Yani şuradaki sayıyla hiçbir işimiz yok. Kullanmadık ki, bir taneyi konuşuyoruz. Bir mol yani bir sürüyü konuşmuyoruz. Bir taneyi konuşuyoruz. Burayı etkilemedi. Değişmezdi diyor, doğru. 1 mol helyum atomu normal koşullarda 22,4'den daha az olur hacim katlar diyor. Şimdi hacimle ilişkisinde tane hiç ortada yok. Yani hatırlar mısın? Sana konu anlatım yaparken şöyle bir şey demiştim. Mol kavşağı çizmiştim. Mol kavşağı şuydu. Ortada bir molümüz vardı. Tamam mı? Sana taneyi verirse önce mole çeviriyordun. Hacmi mi soruyor? Sonra da hacmi hesaplıyordun. Ya da hacmi verirse önce mole çeviriyor, sonra tane hesaplıyordun. Ya da gramı mı soruyor? Ya da gramı mı veriyor? Önce mole çevir, sonra hacme gidiyorsun. Şimdi baktığın zaman sayının bu değil de şu olması bir şey fark eder mi? Etmez. Sonuç itibariyle mole geleceğim. İkisi de aynı molü veriyor. İkisi de 1 molü veriyor. Değil mi? 1 molü verdikten sonra hacim formülümüz N eşittir V bölü 22,4. Mol hep 1 ise hacim değişmez. Daha az hacim kaplardı diyor. Yanlış. Tamam mı? Doğrular sorduğundan dolayı yalnız 2 B seçeneğine doğru diyoruz. Geçiyorum 6. soruya. Demiş ki bir erlene 9 mililitre saf su ve 1 mililitre X sıvısı eklenerek bir çözelti hazırlanıyor. Oluşan çözelti 1 mililitre alınarak A tüpüne koyularak saf su ile 10 mililitre tamamlanıyor. B, C, D tüplerine de aynı işlemler uygulanıyor. Son durumda D tüpündeki X çözeltinin hacmi kütlece yüzde derişim olarak aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir diyor. Bak şimdi bizim burada çözeltimiz var. 9 mililitre üzerine 1 litre daha eklemişsin. Tamam mı? Bunu bir içerisinde hacmin, yani toplam hacmin 10 olduğunu kabul et. 9 artı 1'den 10. Yani hacimce yüzde değişim dediğimiz şey, hacimce yüzde değişim dediğimiz şey çözünen maddenin hacmi ve çözünen bölü V çözelti çarpı 100 değil miydi? Şimdi 1 mililitre X koyduk. Çözeltimiz 9 artı 1'den 10. Tam olarak toplamın 10 olduğunu kabul et dedim. Çarpı 100. Formülden gelen bir 100 var. Sadeleştirsek ne oldu? Şurası %10'luk mu oldu? Elimde %10'luk bir çözelti var. Diyor ki bu %10'luk çözeltiyi al buraya koy. Al şuraya koy. Bir damla, bir mililitresini buraya koy diyor. Koydum. Tamam mı? Bak %10'luğu buraya koydum. Yine üzerine 10'a tamamla diyor. 10'a tamamlasam bak 1 vardı, 10'a tamamladık. Ne olacak? %1'lik hale mi gelecek? He. Burada %1'lik hale geldi. Üzerine tamamlayın, 10'a tamamlayınca. Bundan diyor 1 mililitre al buraya koy. Buraya koyduğumda burası %1 olacak. Diyor ki bunu da 10'a tamamla. 10'a tamamladığımızda hani 1'i 10'a tamamladığında bir sıfır daha atasın %0,1 yapar.
%0,1'lik olur bu çözelti. Bundan alıp 1 mililitre buraya koyuyorsun. Tamam mı? %0,1'lik bir çözelti getirdim buraya koydun. Yine 10'a tamamlıyorsun. 0,1 bölü 10'dan %0,01 olur bu kez. Değil mi? Aldın. D tüpüne koydun. 0,01'likten 10'a tamamladın. 10'a tamamlayınca son durumda yine 10'a bölersin. %0,001 olur. Tamam mı? Hacimce yüzde derişimimiz bu olur. Bu aynı zamanda şu demek değil mi? 10 üzeri eksi 3. Cevabımız D seçeneğidir. Burada hocam bunu nasıl yaptın diyen var mı? Bak bir daha anlatabilirim burayı. Güzel bir soruydu. İstersen şöyle bir daha göstereyim. Aradaki görüntüyü gör. Formül falan uygulamıyorum. Normalde formülle de yapabilirsiniz. Tamam mı? Hatta AYT kimyan varsa AYT kimyadan da yapabilirsin. Hacim çarpı kütlece yüzde derişim eşittir. Hacim çarpı hacim 2 çarpı kütlece yüzde derişim 2 dersin. Tamam mı? Buradan da çıkartabilirsin. Hacmimiz ne burada? İlk hacim son hacim der. Çıkartabilirsin. Ama ben hiç öyle yapmıyorum. Şunun %10'luk olduğunu biliyorum. Tamam mı? %10'u getirdim buraya koydum. %10'luk oldu. Bak 1 mililitresi %10'luk. 10'a tamamladığım için ne yapıyorum? 10'a bölüyorum. 10'a böldüğümde son durumdaki çözeltim %1'lik oldu. %1'liği getirdim. Bunun içerisine koydum. Tamam mı? %1'liği getirdim, bunun içerisine koydum. Yine 10'a tamamladım. 10'a tamamladığım için bir daha 10'a bölüyorum. Hocam niye 10'a bölüyoruz diyebilirsiniz. Çünkü az önceki formülü hızlı yapmış oluyorum. Çözünen madde miktarı 1, çözelti miktarı ise ne yapmış oluyor? 10'a tamamlamış oluyorsun. Tekrar tekrar bölüyoruz. Tamam. Olay bu. Bu şekilde gittiği zaman 10 üzeri eksi 3 buluyorsun. Geçiyoruz son sorumuza. 7. soru. Diyor ki oda koşullarında 3 ayrı kapta belirtilen sıvılar içerisinde yukarıdaki maddeler ekleniyor. Bu maddeler eklendikten sonraki pH artışı hangisinde pH artışı olur diyor. pH dediğimiz şey işte 0, 7, 14 arasında değer alıyordu. Asit ise şu aralıkta, bazik ise bu aralıktaydı. Şimdi HCl bir asit. Demir atarsan demir metal, metaller bazik özellik gösteriyor. Şimdi asit olduğundan dolayı HCl şuralarda bir yerdeydi. Bazik bir madde eklemiş oldu. Ne oldu? pH'ı düşecek. Yani yükselecek. Asitliği düşecek. pH ne oldu? Arttı mı? Arttı. Sodyum hidroksit bir baz buralarda. Zn de bazik bir metal. Bunu koyduğun zaman amfoter bir metal tepkimeye girer. H2 gazı çıkar. H2 gazı çıkacağından dolayı pH'ı düşecek bunun. Artmaz. HCl ve su. HCl burada. Su burada. Pardon. Su burada. HCl burada.
Suyun üzerine HCl ekliyoruz. Suyun üzerine HCl eklersek ne olacak? 7'den geriye doğru mu gidecek pH'i? Arttı mı? Artmadı. Azaldı. Bize artarlar sorudan dolayı yalnız bir A seçeneğine artar diyeceğiz. Evet arkadaşlar, deneme 27'yi de bitirdik. Bir sonraki denemede görüşürüz. Denemenin favori sorusunu yorumlarda belirtmeyi unutma. Kazanım tablonu da lütfen kontrol et. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.